Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Maden açacağız. Maden açmak için hemen kazma bulalım. Evet, maden açmak için kazma bulacağız. Kazma bulmak için de geldik kazmacıya. Bir tane demir kazma, elmas kazma, nether kazması, nether, altın kazma, taş kazma, bir tane de tahta kazma. Evet. Arkadaşlar ilk önce gelişim gelişim gitmek istediğim için ilk önce gördüğünüz gibi tahta kazmayla toprak topluyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yanımıza merdiven de alalım. Buradan çıkmamız <laughs> gerekirse. Arkadaşlar çünkü hemen bize bir maden gelebilir ve o madende çıkamayabiliriz. O yüzden yanımıza merdiven alalım. Evet. Aldık arkadaşlar merdiveni. Tamam. Arkadaşlar şimdi taşa geçeceğimiz için biraz daha tahta kazmayla idare etmemiz gerekiyor. Aa, çakıl. Arkadaşlar biz böyle seviye seviye atlayacağız. Heh. Bunun için işte taş kazma gerekiyor. Arkadaşlar buranın altı hep çakıl. Aha. Arkadaşlar ben ne dedim? Maden buluruz demiştim.
Allah. Düşüyoruz. Arkadaşlar gördünüz mü? Maden içinde maden bulduk. Neyse arkadaşlar buradan uzaklaşalım ve diğer evimizin olduğu yere gidelim. Evet arkadaşlar ben burayı bunu kapatmıştım ama çok zor kırıldığı için en güçlü kazmayla kıracağım. Arkadaşlar en güçlü kazma her şeyi kırıyor. Bakar mısınız? Nether kazması. Nether. O yüzden ben bu kazmayla devam etmek istiyorum. Kömür, kömür. Arkadaşlar şimdi seviyemize devam edelim. Buna taş kazma da iş görür. Aslında her şeyde taşlar da iş görür de taş kazma. Hatta taşlar da tahta kazma. <laughs> Kömür, kömür, kömür. Arkadaşlar kömür bizi bence madene götürür. Götürme de olsun. O zaman kendimiz açmaya devam. Madene. Arkadaşlar toprağı şu an kazmayla kazan ilk benim herhalde. Evet. Oo, arkadaşlar bu kadar gitmişiz. Çok gitmişiz. Hala elmasa varamadık mı? Heh, demir arkadaşlar. Demir bulduk.
Demir sandım, demir çıkmadı. Arkadaşlar kömür, kömür, her yer kömür. Arkadaş kırıyorum kırıyorum, elmasa varamıyorum. Neyse ki elmas kazmamız var. Arkadaşlar altına geçmek istiyorum artık ben. Arkadaşlar normal hayat altın çok değerli bir şey derken hemen demire geçelim. Evet. Altın normal hayatta çok değerli bir şeyken Minecraft'ta değersiz. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar 2 saattir kazıyorum. <gasps> Katman kayasına geldik. Arkadaşlar. Şaka mı bu? Şakaysa bilelim yani. Hayda. Çıkamıyorum. Arkadaşlar ben hemen blok alayım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi neyse arkadaşlar artık uçalım. Arkadaşlar bugün de katman kayasına geldik görüyorsun. Kaza kaza. Hiçbir şey bulamadık. Olsun. <laughs> Hiçbir şey bulamadık. Olsun. Arkadaşlar kazı yapmamı beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.